kendi uçakları, arada hep bir duvar var. Öyle yüksek ki o duvar. Ece! ...Eyşan! Kıbrıs'a gidiyoruz. Otelimize bir bakacağız. Şahane fikirleri var Eyşan'ın. Ne harika bir kadın değil mi Sizin o taraftan söyledikleriniz... ...bu taraftan duyulmaz Eze. İtiraf edin. Siz bu tarafa geçmedikçe... ...sizin o taraftan söylediklerinizi... ...Eyşan duyamayacak. Çünkü bu taraf kazananların tarafı. E o taraf ne oluyor o zaman? Heyşan! bak. Gözümüzün önündeler ama ulaşılamaz oldular. Yine mi Ayşan be abi? Anlamadın Ali abi. Biz bu adama nasıl çıkarız diyoruz. Zaten orada benim karım burunda nesi oluyorsa eşan var. Usta, usta bakacağım mı bir? Ne oldu bizim Mustang? Ustamız sensin abi. Git bir bak. Şimdi abi senin arabada bir parça problemi vardı. Ben siparişi verdim. Bir haftaya gelir. Bu kız artık bizim yüzümüze bakmaz. Haftaya gelir. Eyşan'ı senden sen iyi tanıyorum sen ben. Öyle şey mi? Eyşan güçlüleri sever. Ondan medet umma. Atmış kapağı artık ya oraya. Abi, Bitti o tamam, iş. Merak etme. Bir haftaya senden. Eyvallah, eyvallah. Aynı fikirde değil. Hani yukarıda uçuyorlardı? Sen dedin daha aşağılara zıplayalım. Hı? Bir çırak bulalım artık Ezef. Nerede benim teveşirim? Ben bir küçük araştırma yaptım. Ne zaman yaptın Ali abi? Bütün gün arabaların altında yatıyordun. Bugüne bugün dernek başkanıyız oğlum. Ne derneği? Mahalledeki yoksul bir şeysileri Nedir ha bizim derneğin adı? Gençleri Koruma Derneği. Orayı çok karıştırmayalım da Ali. Yok be abi, gençleri ayak işlerine gönderiyoruz ha. Şimdi bu Kaya, zırt tapozu bugün burada bir toplantıya gidiyor. Ayda bir yapıyor bunu. Kimler katılıyor? Zenginler kulübü. Bütün orada. Müşteri. Halkla ilişkiler sende. Yürü. Senin kafada bir şey var. Tatil yazacak bir şeyimiz yok Ali. Nereden başlayacağımı bir bulsam. Ne yapayım? İlk adım ne? Adam merkezin ortasında yaşıyor ama doğru dürüst tanıyan yok. Var. Çok iyi tanıyan biri var. Kara Karaeski. Ezel müşteri senin. Arabaya çalıştır geliyorum abi. Babam dedi. Bir kendim göreyim dedi. Gelsene içeri. Yok. Benim midem kaldırmaz. Senin nasıl kaldırıyor? Nasıl hala yanında duruyorsun bunları? Bana da bir anlat. İşte oturalım bir konuşalım diyorum. Bunlar arkadaşın mı şimdi senin? Nasıl oluyor ya? Arkadaşım değiller mert. Ama bir şey yapmam gerekiyor. Onlar da yardım ediyorlar. Niye onlar yardım ediyorlar abi? Ben de yine duruyorum. Çünkü... Çünkü ne abi? Çünkü onlar harcanabilirler. Çünkü onlara yol üstünde bir şey olsa üzülmem. O yüzden onlar var. O yüzden sen yoksun. Ya. Ben galiba inanmıyorum sana. Atla hadi. Harca bakalım bizi... Kayana. Ben gelmiyor muyum? Sen başka yere gidiyorsun. Kayayı takip et. Neyle geleceğim ben lan? Koşarak mı? Arkada sana bir ufak hediye bıraktım. Dükkanı kitle giderken.